Son zamanlarda yaptığım paylaşımlardan da gördüğünüz üzere kuyruk sokumu belasıyla uğraşıyorum arkadaşlar. Tam olarak üç buçuk yıldır. Dönem dönem böyle şiddetli ağrılarla bu sefer epey bir sarstı. Yani egzersiz dahi kendi egzersizlerimizi yapamıyor bir konuma geldim. Şu anda sadece düzeltici egzersizlerle ilerlemeye çalışıyorum. Dedim ki neden bunu sizlerle de paylaşmayayım. İhtiyacımız olan bir adet yastık. Yuvarlak olabilir, kare olabilir. Önemli olan yerleştiğiniz zaman kuyruk sokumun, popon ve bel bölgeni tamamen kapatıyor olması. Sırt üstü pozisyonda yatıyorum. İlk egzersizimiz pelvic tilt egzersizi. Burada yapacağım şey bel boşluğumu kapatmaya çalışırken yastığı eziyor olmak. Biraz bekliyorum beş altı saniye kadar. Ardından tekrar aynı konuma geliyorum. Tekrardan nefes vererek ilerleyebilirsiniz. Yastığı eziyorum. beş altı saniye kadar burada kalıyorum. Ve tekrar başlangıç konumuna dönüyorum. Bu egzersizi otuz tekrar kadar yapabilirsiniz. İkinci egzersiz, yastıkla beraber devam ediyoruz. Bacaklarımın ikisini de yavaşça karnıma doğru çekiyorum. Biraz daha göğsüme yaklaşıyorum hatta. Burada da bir on saniye kadar kal. Sokumun biraz yukarıda. Bel ve kuyruk sokumu omurlarını biraz daha açarak germe işlemi yapıyoruz aslında. Bekliyorum. Bekledikten sonra tekrardan ayaklarımı yere dokunduruyorum. Bunu da yirmi tekrar kadar yapabiliriz. Uygulamış olduğumuz tüm egzersizler boyunca karın kaslarınızı aktif tutmaya çalışın. Eller ve dizler üzerinde olarak ilerleyeceğiz. Ayaklarımı arkada V şekline getiriyorum. Yavaşça kalçayı topuklarıma yaklaştırmaya çalışıyorum. on saniye kadar bekledim. Ardından tekrardan başladığım konuma geri dön. Dördüncü egzersizimiz, bacağınızı diğer dizinizin üzerine yerleştirdiniz. Ellerimi diğer bacağımın arka tarafından geçiriyorum. Çok hafif kendine doğru çekmeye çalış. on beş saniye kadar burada kal. Gerilmeyi bükülü olan bacağının olduğu yönde hissedeceksin. Tekrar ayağını bir yere dokundur. Tekrardan yine nefes ver. Yavaşça bacağını kendine doğru çek. Bunu her iki bacak için yirmi yirmi uygulayabilirsiniz. Son egzersizimiz köprü egzersizi. Biraz daha o bölgeyi güçlendirmeye ihtiyacımız var. Yine yastık yardımıyla ilerleyelim. Çünkü burada nefes verirken kalçayı yavaşça yukarıya doğru kaldır. Belinin nötr olduğu açıya gel. Sık kalçayı yukarıda. Nefesini alırken de yavaşça tekrardan.